Arkadaşlar şimdi şeyden göstereceğim. Şuraya takayım klavyeyi. Ay ne oluyor ya, göremiyorsunuz. Ay ne oldu, dur arkadaşlar şöyle yapayım da. Takayım klavyeyi. Şunu şöyle yapayım. Tamam, şu anda ben elimden oynamayacağım. Klavye göstereyim. Dur. Çıkartayım. Görürsünüz de. Bunlarla oynuyorum arkadaşlar. Bunlarla. Bu klavyeyle oynuyorum. Ana şey reklam gelmiş. Bundan oynuyorum arkadaşlar. O yüzden o klavye bilgisayar değil. Arkadaşlar gördüyseniz bilgisayar sandıysanız bilgisayarda oynamıyorum. Klavye var. Babam almıştı. Tableti. Bu. Yine öyle şeyler. Ya hep şeyler geliyor ya. Reklam. Klavyeyle oynayacağım çünkü elim gözükür diye. Klavyeyle oynuyorum. Yürüyeyim. Arkaya gidiyor ya. Arkadaşlar şu G T A oynanan iki yerden oynanmıyor. Böyle bak. Arkadaşlar şöyle yazı var ya şöyle. Dur olmadı. Şöyle. C gibi şey var ya. Hep şeyde kullanırlar bilgisayarlarda. Ondan kullanabiliyorsunuz. Klavyeniz varsa bilgisayarlarda öyle kullanılmıyor. Şuna basalım da öne gidelim. Unuttum bilmezini. Nasılsa bilmez unuttum. Şunu şuradan çekeyim de şurada olsun. Bir tek elinden basmam lazım. Bundan şeyle oynanmıyor arkadaşlar klavyeyle. Mecbur elinizden oynamamız lazım. Bir tek yürümede neyde kullanabilirsiniz. Helikopterim var, yaşasın. Lü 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 lü. İnince de klavyeyle kullanılıyor. Köpeğim var ya. Şunu şöyle döndüreyim elimle. Göstereyim mi arkadaşlar? Ay. Sesimi biraz açayım. Elim gözüküyor ya. Parmağım gözükmesi lazım. Köpeğimiz arkadaşlar. Bu takılmış mı arkamız? Öne gidelim. Koşalım. Koşmak için de ön var.
Bakayım arkamızdan geliyor mu? Gelmiyor. Orada kalmış. Neyse. Ben buraya bir şey yazacağım. Ben bir tane şey biliyorum. Numara yazalım. Polis geldi. Yazınca polis çağırıyoruz. Bir daha yazayım. Arkadaşlar şuradan çıkayım. Çok korktum. Arkadaşlar böyle video çekiyorum. Vaa demekten korktum. Bu kadar video çekiyorum. Arkadaşlar klavyeyle çektim. Görmüşsünüzdür, gösterdim.